Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft'ta daha önce görmediğiniz kılıçları size göstereceğim. Gerçekten çok efsane kılıçlar buldum arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza çok güzel bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımı bildirimi ilk 3 dakika içinde bunu yapan arkadaşlarımıza hemen gelecektir ve arkadaşlar 1 milyon abone olmamıza çok az kaldı. Aşağıdan abone olup yandaki çıkan çan işaretine tıklarsanız hem benim 1 milyon abone olmama yardımcı olursunuz, hem de arkadaşlar bu tarz videolardan siz ilk haberdar olabilirsiniz ve arkadaşlarınıza hava atabilirsiniz. Datapack'in yapımcısının ismi arkadaşlar hemen göstereyim. John Paul'muş. Gerçekten çok güzel bir datapack yapmış. Kılıçlara gelelim. Gerçekten efsane kılıçlar. Arkadaşlar burada sudan yapılmış bir tane kılıcımız var. Bunun özelliğini şimdi size göstereceğim. Nasıl yapıldığını da söyleyeyim. Öncelikle arkadaşlar bir tane çubuk, iki tane su kovası gerekiyormuş. Hemen crafting table'ımızdan arkadaşlar normal kılıç yapar gibi bunu craft ediyorsunuz. Bir tane kitap geliyor. Buna tıkladığınızda envanterinize hemen geldi. Ve arkadaşlar şu an etrafında görmüş olduğunuz gibi particle'lar çıkıyor. Ne particle'ı bu? Hemen envanteri açalım. Denizin kalbi. Bu çok efsane bir şey. Suyun altında istediğiniz kadar nefes alabiliyorsunuz. Yani suyun altına yapı yapacaksınız. Buradaki kılıcımızı kullandığınızda arkadaşlar suyun altından hiçbir şekilde çıkmadan yapınızı bitirebilirsiniz. Tabii ki eşyanız falan biterse o beni ilgilendirmiyor. Şimdi hemen bir tane şöyle mobda deneyeceğim. Bakalım etkisi ne olacak arkadaşlar. Burada bir tane komut bloğumuz var. Bu komut bloğundan bir tane zombi spawn edeceğim. Gel bakalım buraya. Ne oldu? Evet, normal. Çok fazla bir özelliği yok. Yani böyle fight atacağınız bir kılıç değil arkadaşlar. Ve bunun niye canı gitmedi? Oo, durability'si gitmedi. Gerçekten çok değişik. Bir dakika. Bu çok fazla oldu. Dur. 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 Bir dakika. Yan bakayım sen bir. Yanmıyor. He, söndürüyor olabilir mi? Bir dakika. Gel bakalım buraya. Merhaba. Gel buraya. Yok. Yanıyor. Aa, düştüm. Dur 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 dur. Tamam, anlaşabiliriz. <laughs> Öldürdüm. Ne? Daha demin. Aa, kılıca bakın. Abi böyle bir şey olabilir mi? Kürek olarak kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar yemin ederim bu özelliğini bilmiyordum. Bu ne böyle? Ya bir şey diyeyim mi? Mükemmel yapmışsın. John, efsanesin. Mükemmel. Delicious. Very good. İngilizceye bak. Bad. <laughs> Aa, İngilizcem çok kötü. <laughs> Neyse arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Görmüş olduğunuz gibi kılıç çok fena ya. Baksanıza. %100 olarak siz arkadaşlarınızı çok fena kıskandırırsınız. Ben sizi biliyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hemen tahtada oluyor mu? <laughs> Olmuyormuş. Şimdi bunları bırakalım. Daha göstereceğim. 8 tane kılıç var arkadaşlar. Yani videoya kesinlikle like ve yorum atmayı unutmayın. Bunun daha da farklı eşyaları var. Çok efsane detone oldum. Burada arkadaşlar ateş kılıcı var. Fire charger'lardan yapılıyor arkadaşlar. 2 tane fire charger alıyorsunuz. Bir tane de çubuk alıyorsunuz. Bu kitabı hemen alıyorsunuz. Envanterinize kılıcınız geldi. Bu kılıç ne işe yarıyor? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki arkadaşlar alevden çehre diye bir tane enchant'ımız var. O görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çalışıyor. Bakın gördünüz mü? Yani bir golem nerede? Golem neredesin? Yani etrafınızı canavarlar, zombiler, iskeletler ve hatta creeper'lar çevirdi diyelim arkadaşlar. Bunu elinize aldığınızda yanıyorlar. Bu kadar basit. Yanıyorlar arkadaşlar. Tabii ki golem yok. Golem kaçmış. Korkak golem! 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 Neredesin? Neyse hemen arkadaşlar. Şuraya summon iron golem. Şimdi bakın görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey yapmıyorum. Bak. <laughs> Yakıyorum işte. Ne oldu? He? Nereye kaçacaksın? Arkadaşlar bunu böyle yak bayağı bir uzun sürecek. Oha çatladı valla. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İstediğiniz moba bunu kullanabiliyorsunuz. Gerçekten mükemmel. Hemen buraya bir tane creeper ekleyelim. Creeper bir dakika. Creeper'ı ekledim. Bu da yanmaya başladı arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın yaklaşıyor, yanıyor. Hop.
Patlama be. Niye patladın ya arkadaşlar? Yani böyle yakıyorsunuz. Tabii ki creeper'lar yanınızda olduğunda çok fazla hasar vermiyor ama şöyle vurduğunuzda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi peşinizden koşabilir. Aa, ne oldu? Ne oldu? Kaldın öyle. Demirleri de alayım. Güzel. Evet arkadaşlar, bayağı bir efsane bir şey. Tabii ki ben buraya bakacağım. Burada neler var? Bunları alayım ben bir. Dur, kapıyı kapattım. Merhaba. <laughs> İşte bu. Gerçekten çok sevdiğim bir kılıç arkadaşlar. Yani bunun ile arkadaşlarınızı gururlayabilirsiniz. Bu ne böyle? Bir sürü set çıkıyor buradan. Neyse bunları atalım. Hemen gidelim arkadaşlar. Hızlı şekilde diğer kılıçları size göstereyim. Arkadaşlar bu kılıcın değişik bir özelliği daha var. Buradaki lava atlıyorsunuz ve hiçbir şekilde arkadaşlar yanmıyorsunuz. Bize ateş direnci veriyor ve rezidans veriyor. Yani rezidans mıydı? Rezidans değil ya bu. Rezil olduk ya. <laughs> Rezidans değil bu ya. İşte dayanıklılık 2 veriyor arkadaşlar. Bu kadar çok fazla oyalanmayalım. Tamam neyse devam edelim. Yanıyorum dur. Tamam evet, dikkatli olmak lazım. Elinizde tutun yanıyorsanız. Şimdi burada çok değişik bir tane kılıcımız var. Glowstone dust'lardan, yani ışık taşı tozlarından yapılıyor arkadaşlar. Neymiş bu? Yıldırım kılıcı. Yıldırım kılıcı diye bir şey. Hemen crafting table'ınıza bırakıyorsunuz. Bu şekilde craft ediyorsunuz arkadaşlar ve ben hız verdi. Oo, çok iyi. Çok iyi, baksanıza. Hızlı şekilde gidiyorsunuz. Bakın normal hızımız bu. Birazdan gitsin bu. Gitti bak. Normal hızımız bu. Hızlı hızlı gidiyoruz. Buradaki piglere vurduğumuzda arkadaşlar alev çarpması lazımdı galiba, değil mi? Bakayım. Aa, olmuyor. Aa, bu niye çalışmadı? Acaba zararlı canavarlara vurunca mı olacak? O zaman şöyle hemen bir tane creeper. Evet oluyormuş. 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 Tamam. Evet arkadaşlar, zararlı canavarlar, yani size saldıran canavarlara ekstradan hasar vuruyor. Burada da golemimiz varmış. Golem buradaymış. Gel bakayım buraya. <laughs> Ne oldu? Bir şey yapam. Oy! Bu ne? Golemi var ya eritti resmen. Gerçekten eritti arkadaşlar. Mükemmel bir şeydi bu. Buradan da bir tane zombi spawn etsem. <laughs> Ne oldu? Ölüyorsun. Ne yapacaksın? Gel gel buraya gel. Kaçma. Evet arkadaşlar, gerçekten mükemmel bir kılıç. Bunu da arkadaşlarınızı kıskandırmak için kullanabilirsiniz. Hemen bir diğerine geçelim. Arkadaşlar buradaki kılıcımız ise iki tane tüyden oluşuyor ve bir tane çubuktan. Herhangi bir kılıcı craftlar gibi buradaki kılıcımızı da craftlayacağız. Hemen arkadaşlar crafting table'ımızı açıyoruz. Crafting table'ımızdan kılıç craftlar gibi hani bunu craftladık. Evet görmüş olduğunuz gibi hava kılıcı diye bir şey verdi. Hava kılıcı yüksekten bir dakika ne? Yavaş düşüş veriyor. Tüy düşüşü verdi. Evet tüy düşüşü verdi arkadaşlar. Yani mesela diyelim ki bayağı bir yukarıdayız, tamam mı? Şuradan atladım diyelim, bakın. Oo, ne olmadı ya. <laughs> Buradan oraya atlanmıyormuş. Yani yüksekten bir yerden düşüyorsunuz, tamam mı? Envanterinizde de bu var. Hatta şöyle yapalım bakın. Ben spawn point'imi buraya alayım. Arkadaşlar şu anda yukarıdayım. Görmüş olduğunuz gibi survival'dayız ve hiçbir şekilde hızlı aşağı düşmüyoruz bu kılıç sayesinde. Mesela bu kılıç olmasaydı nasıl düşecektik? Aa, hiç sorun yok. Ödüm koptu. Nasıl ya? Bir dakika tekrardan deneyeceğim. Şimdi yavaş yavaş iniyoruz. Tamam bak bitti. İniyoruz hop. Gördünüz mü? Hiçbir şekilde düşmüyorsunuz. Yani yüksekten düşüp ölmüyorsunuz. Düşüyorsunuz da yüksekten düşüp ölmüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Bir şey diyeceğim, ben bundan sabahtan akşama kadar oynarım ya. Bak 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 bak. İzle izle. Son anda son anda bak. Zın. <laughs> Çok iyi. Tekrardan bir kere daha, bir kere daha. Arkadaşlar bu sefer son anda son anda son anda. O birazcık sıkıntı oldu. Tamam evet. <laughs> Evet arkadaşlar çok fazla çok fazla bununla oyun oynamayın. Ölebilirsiniz. Artistliğe gerek yok. Hemen arkadaşlar Bu kılıcı envanterimizde tutalım. Hangi kılıcı sevdiyseniz yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar hemen başka bir kılıca geçelim. Buradaki kılıcımız ise buzdan bir kılıç arkadaşlar. Yine John Paul yapmış. Gerçekten mükemmel yapmış. Datapack'i çok sevdim. İnanılmaz derecede efsane. Ben balon kafayı bu datapack ile trollerim. Vallahi trollerim yani, yapacağım. Gerçekten yapacağım. Normal kılıcı craftlar gibi bunu craftladık. Buzdan bir kılıcımız var ve ben niye bu kadar jump boost verdi? Evet, görmüş olduğunuz gibi havaya falan zıplıyorsunuz. Yani birazcık daha yükseğe zıplıyorsunuz arkadaşlar. Bir de yenilenme kaç bu? 4 mü? Bayağı bir fazla canımız yenilenecek galiba. O zaman buraya hemen summon Iron Golem yapacağım arkadaşlar. Bir tane elimle vuracağım. Ne oldu? Öldürüyorum. Ama kılıç elimde değildi, sayılmaz. Kılıç elimde değildi. Şimdi gel vs. Bak kılıç elimde değilken yapmayacaktım bunu. Gel buraya. Gel. Kaçma. Kaçma. Tamam vurdum. Tamam. Hadi vur. Allah! Abi öldürüyormuş bu. Tamam. Evet arkadaşlar. Goleme karşı artistik yapmayın. <laughs> Bu var tokatlıyor direkt, ben anlamadım. Bak zırhımı da kıracak ya. Gel. Gel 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 gel. <gasps> Ne? Bu ne? Aa, buza çeviriyor. Buza çeviriyor. Buza çeviriyor. Baksanıza. Çok değişik değil mi? Golem tabii ki buradan kaçıyor ama. Bak seni gel. <laughs> Ya beni öldürme artık be. <laughs> Vallahi arkadaşlar öldürüp duruyor. Ben anlamadım ya. Gel buraya, kaçma. Kaçma. <laughs> Korkak. Tabii ki biz kaçacağız ama. Gel, ne oldu? He? Oy çok güzel, baksanıza. Arkadaşlar mükemmel. Sonra buzlar kayboldu. Çok iyi yapmış. Gerçekten iyi yapmış. Şimdi bir dakika. Hemen bir tane ben zombi spawn etsem. Çok süper. Süper. Süper ötesi. Bakın bakın mesela zombiler üzerinize doğru geliyor. Bak tak tak tak. Hadi bakalım, kaldınız öyle. Ne olacak? He? Duvarın içinde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hapis kalıyorlar ve böyle donuyorlar birazcık. Gerçekten mükemmel. Yani bir mod olsa arkadaşlar bu kadar mükemmel olmazdı. Yani bir datapack olduğu için hayretler içerisindeyim. Burada bir şeyler oluyor mu? Suyun üstünde falan. Yok, olmuyormuş. Tamam. Evet arkadaşlar bunu şey yapsam. Gel buraya gel. Gel buraya. Bunlara öl öl öl. Olmuyor arkadaşlar. Evet bunlar hiç şey yapmıyor. Bunlara işlemiyor arkadaşlar. Gerek yok. Hemen arkadaşlar bir sonraki kılıcımıza geçelim. Beyazdan bir kılıcımız var. Beyaz boyalı kılıç diyelim buna. Bakalım. Işık kılıcı mı? Işın kılıcı. Tamam tamam. Evet, ışın kılıcı arkadaşlar. Hemen bunu crafting table'ımıza böyle bırakıyoruz. Bize bir tane kitap verdi. Ve bize ne veriyor? Dayanıklılık 3. Kuvvet 2 yok. Kuvvet 2 mi bu? Strength kuvvetti değil mi? Evet evet. Weakness şeydi. Pardon pardon. Karıştırıyorum arada arkadaşlar. İngilizce terimler karışıyor bende arada. Sıkıntı yok. Kuvvet 2 verdi. Hız verdi bir de. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya Iron Golem'i spawn ediyorum. Gel bakalım. Selamünaleyküm. Ne haber? Hadi gel. Kapışalım hadi. Vur bana. Vur bana. Hı, tuttum kendim hadi. Vur. Wow. Tamam. Yavaş vur be. Kaç tane? Arkadaşlar şimdi bunun özelliği neymiş? Hemen size anlatayım. Bir dakika sakin ol. Konuşarak halledebiliriz bunu. Şimdi arkadaşlar bu şöyle bir özellikteymiş. Ne oluyor? Evet, vurduğunuzda böyle ışık saçıyor. Öl öl. Abi öldüremiyorum. Bende noobluk. Ha evet öldün. Ne oldu? Ha, ne yapacaksın? Evet arkadaşlar ben birazcık noob olduğum için beni öldürüyor hemen. Gel buraya. Aa direkt öldü bu ya. <laughs> Direkt öldü bu ya.
Neyse arkadaşlar biz çok fazla şey yapmayalım da. Bu madeni falan aydınlatıyor mu? Bakalım madende ışık saçacak mı? He yok, karanlık arkadaşlar. Buraları böyle aydınlatsa daha da iyi olurdu ama. Bir tane buraya golem spawn etsem. Yok, aydınlatmıyormuş. Tabii ki bende shader var. Shader olduğu için aydınlatmıyor olabilir arkadaşlar ama gerçekten güzel olmuş bu. Ya bakayım buraya, bu da tek yedi ya. Vallahi var ya arkadaşlar, hepsi tek yiyor. Ben anlamadım. Ne kadar çok güçlü kılıçmış bu ya. Arkadaşlar burada da hemen bir tane zombi de deneyelim. Evet, böyle ışık saçıyor arkadaşlar etrafına. Işın kılıcı gibi düşünebilirsiniz. Işın kılıcı ışık saçıyor mu? Saçıyor bence. Yani düz mantık. Sonuncu kılıca geldik. Bu gerçekten efsane. Bunun arkadaşlar ismine bakmadım. Siyah boyalardan yapılıyor. Bir tane de çubuk gerekiyor arkadaşlar. Crafting table'ınızdan bu görmüş olduğunuz eşyaları kılıç yapar gibi bırakıyorsunuz ve elinize bir tane karanlık kılıç verdi. Karanlık kılıç verdi ve ben görünmez oldum. Görünmez oldum ve speed 3 verdi. Görünmezlik, night vision verdi. Abi çok iyi o zaman. Ölmüyor. Dur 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 dur. Aa, öldürdüm. Ne oldu? Ne yapacaksın? Hadi bakalım arkadaşlar. Gerçekten çok güçlüydü bu arada. Vallahi mahvediyor. Bir de zırhımız yokken yaptık bunları. Arkadaşlar bütün kılıçların hepsi bu kadardı. Gerçekten mükemmel kılıçları size gösterdim ve arkadaşlar bu golemler beni unuttu mu? Merhabalar. Unutmuşlar. Tamam, evet arkadaşlar. Buradaki mesela ben köylüye gitsem yıldırım şeyiyle. Sen nereden geldin? Hayır. Ben demek ki bir tanesini şeye döndürmüşüm. Vallahi döndürmüşüm arkadaşlar. Bir tanesi yanlışlıkla dönmüş. Aa, ben orada kullandım mı ki onu? Yıldırım mı düştü kafasına acaba? Olabilir. Olabilir arkadaşlar, bilmiyorum. Burada birisi benim kılıçlarımı kullanmış. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla bu tarz içerikler için videomuza like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Datapack'i yapan John Paul'a çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.